Obezite oluşmadan korunma büyük önem taşımaktadır. Obeziteden korunma çocukluk çağında başlamalıdır. Çocuk ve adolesan döneminde oluşan obezite, yetişkinlik dönemi obezitesi için bir zemin hazırlamaktadır. Bu nedenle aile, okul ve çevre yeterli ve dengeli beslenme ve fiziksel aktivite konularında bilgilendirilmelidir. Obezite tedavisi bireyin kararlılığı ve etkin olarak katılımını gerektiren, tedavisi zorunlu, uzun ve süreklilik arz eden bir süreçtir. Obezitenin etiyolojisinde pek çok faktörün etkili olması, bu hastalığın önlenmesi ve tedavisini son derece güç ve karmaşık hale getirmektedir. Bu nedenle obezite tedavisinde hekim, diyetisyen, psikolog, fizyoterapistten oluşan geniş bir ekibe ihtiyaç duyulmaktadır. Obezite tedavisindeki amacımız, gerçekçi bir vücut ağırlığı kaybı hedeflenerek obeziteye ilişkin morbidite ve mortalite risklerini azaltmak, bireye yeterli ve dengeli beslenme alışkanlığı kazandırmak ve yaşam kalitesini yükseltmektir. Vücut ağırlığının altı aylık dönemde yüzde on azalması, obezitenin yol açtığı sağlık sorunlarının önlenmesinde önemli bir yarar sağlamaktadır. Obezite tedavisinde kullanılan yöntemler genelde beş grup altında toplanabilir. Bunlar tıbbi beslenme diyet tedavisi. Bu obezitenin tedavisinde önemli bir rol oynamaktadır. Obezite beslenme tedavisi ile vücut ağırlığının boya göre olması gereken on sekiz buçuk ile yirmi beş kilogram metrekare düzeyi arasına indirilmesi hedeflenmektedir. Tıbbi beslenme tedavisinin bireye özgü olduğu unutulmamalıdır. Başlangıçta belirlenen hedefler bireyin olması gereken ideal ağırlığı olabildiği gibi ideal ağırlığının biraz üzerinde de olabilir. Uygulanacak zayıflama diyetleri yeterli ve dengeli beslenme ilkeleriyle uyumlu olmalıdır. Amaç bireye doğru beslenme alışkanlığı kazandırılması ve bu alışkanlığın sürdürülmesidir.